E şimdi tabii efendim değişik spekülasyonlar yapılıyor ama ya benim tahminim, naçizane görüşüm, e, bunlar daha önceden Patrikhane'yi tamir ettirme kararını almadan önce tahmin ediyorum bir pazarlığa giriştiler Ayasofya ve Patrikhane kar-, e, konusunda ve işi bir çözüme bağladılar. Patrikhane tamir edilecekti ve bunun karşılığında da biz Ayasofya'yı açacaktık. Fakat tabii Ayasofya'nın açılmasından önce bir kamuoyu oluşturulması gerekiyordu. Ve bu kamuoyu da oluşturuluyor şu anda. E, tahmin ediyorum, e, en geç bir, bir ay içinde Ayasofya'nın açılma konusu sağlama bağlanacak ve ileriki günlerde açılacaktır. Buna inanıyorum. Ayrıca burada görüşümü merak ettiğiniz için ve buraya kadar zahmet ettiğiniz için ayrıca çok çok teşekkür ederim. Ee, şahsım adına.
Neden?
Bozarsınız diye.
Yok. Ha,
Ben kimseye müsaade etmiyorum. Şurada askeri kamp var değil mi geride?
evet orada evet. Toprak falan.
E baban Tuzla'da mı müfettişlik yapıyor?
Yok. Bütün Türkiye'de yani.
E peki neden Tuzla'da oturuyorsunuz?
İşte İstanbul'da nasıl? Tam İstanbul'a bağlı ya.
İstanbul'a bağlı ama yani neden Tuzla? İstanbul'un içinde bir yer değil de.
Ha, burası daha güzel.
Daha güzel burası.
Tabii.
Daha sessiz değil mi?
Daha sakin.
Ama işte ulaşım çok zor.
Ulaşım o kadar zor değil ki İstanbul için. Bir otobüs atlıyorsun Kadıköy'desin.
Ya aman ne kadar sonra. Bak mesela ben otobüsten geldim buraya. Kaç saat sürdü öyle. Oo gürültü.
Anca.
Ekspres var ya işte Kadıköy'den buraya. İki bilet.
Tamam, bir saat on beş dakika.
Bir saat on beş dakika bak ne kadar çok. Az mı bir saat on beş dakika?
Trenle giderseniz bir saat. O da yani dolmuşlu falan bir saat on beş.
Ya buradan yürüyorsun ta şeye, şehre. Ha gerçi şuradan geçiyorlar artık değil mi?
Hı hı. Yakalayamazlar yani.